Evet arkadaşlar, projemizi anlatıyorum. Şimdi öncelikle bu makinemiz Rowenta'nın tek düğmeli, açma kapamalı, devir ayarı yok bunda. Bunu hem sesini yüksek çıkıyor hem de elektrik fazla çekiyor. Bundan dolayı güzel bir proje yapmayı düşünüyorum. Daha biraz sessiz ve az elektrik tüketecek. Bir de mesela bu Rowenta markaları genelde çok emişi çok yüksek olduğu için halıya direkt yapışıyor. O problemi de var. Bundan dolayıdır ki proje yapacağım buna şimdi. Şimdi bu makinemiz şeyi yok. Devir ayarı olmadığı için çok yüksek sesli çalışıyor. Bir de yüksek elektrik çekiyor. Bir de mesela kömürleri çabuk erimesin diye buna güzel bir proje yapacağım. Şu gördüğünüz diyotu ona takacağım. Böylelikle hem sessiz olacak hem biraz daha devri düşük olacak. Elektrik tüketimi de düşecek. Yani asıl yapmamın sebebi yüksek sesli çalışması. Şu malzemeyi kullanarak daha sessiz, daha verimli bir makine elde etmiş olacağız. Evet arkadaşlar, montajını bitirdim. Şu şekilde montajını yaptım. Yani şu beyaz çizgi ters tarafta olacak. Bunun da sebeplerinden biri de akımı düşüren aparat olduğu için bundan dolayı bunu böyle bu şekilde yönünü değiştirebileceğiz. Eğer öbür türlü takarsak pek işlevi olmuyor. Daha önce denemiştik. Çoğu makinelerde böyle max ve minimum şeyi var. Düğmesi var. Ona bakarak bu yöntemi yaptım. Bu tek düğmeli olduğu için direkt turboda çalışıyor. Evet, birazdan şeyine de bakalım, sesine de. Bir de çektiği akıma bakalım.
Projemizi başarılı bir şekilde bitirdik. Başka projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.